Merhaba, bugünkü derinlemesine analizimize hoş geldin. Bugün elimizdeki notları senin için masaya yatırıyoruz.
Evet.
Önümüzde 2026 yılına özel Yay burcunun kariyer ve finansal geleceğini mercek altına alan oldukça ilginç bir analiz var.
Oldukça iddialı, evet.
Kesinlikle iddialı ve bu metni okurken aklıma takılan bir şey oldu, bir çelişki gibi. Metin baştan sona büyük bir atılımdan, finansal özgürlükten bahsediyor.
Hı hı.
Bunlar Yay burcunun doğasındaki o bağımsızlık ve macera arayışıyla çok uyumlu.
Çok uyumlu, evet.
Ama satır aralarına baktığımda bu büyük bağımsızlığa giden yolun aslında bir dizi akıllıca bağımlılıktan geçtiğini görüyorum.
İlginç bir bakış açısı.
Yani doğru projeye olan tutkulu bir bağlılık, doğru insanlara olan stratejik bir bağlılık ve en sonunda da doğru finansal sisteme olan disiplinli bir bağlılık. Sanki Metin diyor ki, gerçek özgürlüğe ulaşmak için önce neye bağlanacağını doğru seçmelisin.
Bu harika bir çerçeve. Gerçekten öyle. Genellikle bu tür analizler sadece motivasyonel birer coşku patlaması olarak kalır. Ama senin bu bağlılık tezin konuyu çok daha somut bir zemine çekiyor.
Evet, değil mi?
Benim görevim de bu olacak. Metnin parlak vaatlerini alıp bu bağlılıkların pratikte ne anlama geldiğini, nerelerde zorlayabileceğini ve hangi tuzakları barındırdığını senin için sorgulamak.
Harika.
Çünkü bir fikrin parlak olması yolun pürüzsüz olacağı anlamına gelmiyor.
Kesinlikle. O zaman ilk adımdan başlayalım mı? O tutkulu bağlılıktan.
Başlayalım.
Metnin ilk ve en temel direği şu. Sana heyecan veren yeni bir büyük projeye odaklanmak.
Hı hı.
Şimdi bu ilk bakışta çok klişe gelebilir. Tutkunun peşinden git lafını o kadar çok duyduk ki.
Anlamını yitirdi neredeyse.
Aynen öyle. Ama metin bunu doğrudan maddi kazançların katlanmasıyla ilişkilendirince işte o zaman işin rengi değişiyor.
Tam da bu.
Bu sadece bir hobi tavsiyesi değil, bir servet stratejisi olarak sunulmuş.
İşte benim ve analitik şapkamı taktığım yer tam olarak burası. Bu bağlantı, yani heyecan ile katlanan maddi kazanç arasındaki o sihirli köprü, metinde nasıl kuruluyor?
Evet.
Yani bu sevdiğin işi yaparsan yorulmazsın, daha çok çalışırsın ve sonuçta daha çok kazanırsın gibi basit bir psikolojik denklem mi?
Olabilir.
Yoksa metnin ima ettiği daha derin, belki 2026'ya özgü bir dinamik mi var? Çünkü sevdiği işten para kazanamayan milyonlarca insan da var.
Çok doğru.
Heyecan faturaları ödemeye her zaman yetmiyor ne yazık ki.
Çok doğru bir nokta. Belki de anahtar kelime heyecan değil, büyük proje. Şöyle düşünüyorum. Yay burcunun en büyük zaaflarından biri ne?
Çabuk sıkılması.
Evet, daldan dala atlaması. Bir hevesten diğerine atlamasıdır. Belki de metnin heyecan diye tarif ettiği şey anlık bir heves değil. O, bir projeyi aylar hatta yıllar boyunca sürdürecek kadar derin, o vizyoner ruhu besleyen ana yakıt.
Hmm.
Yani heyecan, projenin sonunu getirebilme garantisi aslında. Asıl para da bir işi bitirince kazanılıyor, başlayınca değil.
Çok doğru.
Bunu duyunca aklıma üniversitede tutkum diye başlayıp 3 ay sonra sıkıntıdan patladığım o seramik kursu geliyor.
Hepimizin vardır öyle bir hikayesi.
Heyecan ile anlık bir heves arasındaki farkı anlamak da ayrı bir sanat galiba.
Bu harika bir ayrım. O zaman metnin tavsiyesini şöyle yeniden okuyabiliriz. Seni o maymun iştahlılığını bastıracak kadar derinden yakalayan bir proje bul.
Evet, tam olarak bu.
Bu çok daha stratejik bir tavsiye. Bu durumda heyecan bir amaç değil, bir teşhis aracı haline geliyor.
Teşhis aracı, evet.
Yani bir projenin senin için doğru proje olup olmadığını anlamanı sağlayan bir turnusol kağıdı.
Aynen öyle.
Eğer o heyecan sabah 5'te uyanıp o işin başına oturmanı sağlayacak kadar güçlüyse, o zaman finansal potansiyeli de yüksektir. Çünkü o seviyedeki bir adanmışlık piyasada mutlaka bir karşılık bulur.
Mutlaka.
Metnin asıl söylediği şey şu olabilir: önce adanmışlığını test et, para onu takip edecektir.
Tam üstüne bastın. Adanmışlığı test eden bir turnusol kağıdı. Bu, tüm o tutkunun peşinden git klişesini alıp son derece pratik bir iş planlama aracına dönüştürüyor.
Kesinlikle.
Peki, diyelim ki bu sohbeti dinlerken aklına o proje geldi. İçinde o kıvılcımı hissettin. Ama bir sorun var. O proje mevcut güvenli limanında, yani maaşlı işinde yapabileceğin bir şey değil. İşte metin burada ikinci vitese takıyor ve işleri gerçekten kızıştırıyor.
Konfor alanını terk etme zamanı.
Aynen öyle. Metin çok net. Yeni iş arayışında cesur ol ve eğer mevcut işin sana yüksek gelir ve başarı getirmiyorsa değişimden korkma.
Oo, sert.
Bu sadece bir öneri değil, neredeyse bir emir kipi. Özellikle devamındaki şu cümle çok iddialı. Yeni bir başlangıç, zenginlik yolculuğunda attığın en doğru kariyer adımı olabilir.
Vay.
Bu cümleyi okuyunca insan ister istemez bir an durup kendi hayatını sorguluyor.
Sorguluyor ama aynı zamanda biraz da endişeleniyor. Çünkü bu tavsiye bir güvenlik ağı olmadan uçurumdan atlamayı önermek gibi.
Evet, biraz öyle.
Metin bu cesur adımların potansiyel risklerinden, başarısızlık ihtimalinden veya bu değişime nasıl bir hazırlık süreciyle gidilmesi gerektiğinden hiç bahsediyor mu?
Hayır, bahsetmiyor.
Yani istifa etmeden önce en az 6 aylık acil durum fonun olsun gibi temel bir finansal tavsiye bile yok. Bu haliyle bu tavsiye cesaretten çok pervasızlığa davetiye çıkarıyor gibi.
Haklısın, risklerden bahsetmiyor. Ama sence de bu bilinçli bir tercih olamaz mı?
Nasıl yani?
Bazen riskleri fazla düşünmek, o analitik beyni çok fazla çalıştırmak, insanı felç eden şeyin ta kendisidir.
Doğru, analiz felci.
Belki de metnin amacı, özellikle her şeyi ölçüp biçmeye alışkın modern insanı sarsmak. O analitik beyni bir anlığına susturup, o maceracı yay ruhunun sezgilerine güvenmeyi teşvik etmektir.
Her şeyi planlayamazsın, bazen sadece adım atman gerekir diyor gibi.
Bu ilginç bir bakış açısı. Yani metin bir finansal danışman gibi değil, bir zihin koçu gibi konuşuyor diyorsun.
Evet, biraz öyle.
Eğer öyleyse bu tavsiyeyi daha sağlıklı bir şekilde yorumlayabiliriz. Belki de amaç düşünmeden istifa etmen değil, mevcut durumunun maliyetini dürüstçe hesaplamanı sağlamak.
Mevcut durumun maliyeti, evet.
Yani değişimin riski kadar değişmemenin riskini de masaya yatırmanı istiyor.
Çok güçlü bir ifade bu.
Bugün o adımı atmazsan 5 yıl sonra nerede olacaksın? Hangi pişmanlıkları yaşayacaksın? Korkuyla alınan kararların uzun vadedeki maliyeti nedir?
Evet.
Bu soruları sormaya başladığında o cesur adım artık pervasız bir kumar gibi değil, mantıklı bir kaçış planı gibi görünmeye başlayabilir. Yani metin atla demiyor, atlamayı ciddi ciddi düşün diyor.
Değişmemenin riski. Bu harika. Genelde hep atılacak adımın riskine odaklanırız ama mevcut durumda kalmanın da bir bedeli olduğunu unuturuz.
Unutuyoruz.
Peki diyelim ki bu sorgulamayı yaptık ve değişime karar verdik. O büyük projeye başlamak için o adımı attık. Metnin bir sonraki adımı, bu noktada genelde yalnız kalmaya alışkın yay burcu için belki de en zorlayıcı olanı. O bireysel kahramanlık mitini yıkıyor.
Ve o senin başta söylediğin akıllıca bağımlılık tezinin ikinci aşamasına geliyoruz. İnsanlara bağımlılık.
Tam olarak Metin diyor ki, yeni ortaklıklar kur ve arkadaşlık çevrenden faydalan ve devam ediyor. Çevrendeki yetenekli insanlarla bir araya gelerek iş ve para konusunda güç birliği yap.
Güç birliği, önemli bir kelime.
Çok. Ardından da o meşhur cümleyi ekliyor. Unutma, tek başına ilerlemek zordur. Ben bunu okuyunca aklıma şu geliyor. Özellikle yay gibi bağımsızlığına düşkün, ben hallederim demeyi seven biri için bu, egoyu bir kenara bırakıp yardım istemek anlamına geliyor.
Kesinlikle.
Bu, en az işi bırakmak kadar cesaret isteyen bir adım değil mi?
Kesinlikle öyle. Hatta daha bile zor olabilir. Çünkü bu sadece yardım istemek değil, aynı zamanda kontrolü paylaşmak, vizyonu ortaklaştırmak ve başarıyı bölüşmek demek.
Evet.
Metindeki güç birliği ifadesi çok kritik. Bu sıradan bir network oluşturmaktan, kartvizit alışverişinden çok daha derin bir şey. Ancak metnin en büyük eksiği ne biliyor musun?
Nedir?
Bu güç birliğinin ne kadar tehlikeli olabileceğinden bahsetmemesi. Yanlış bir ortaklık, dünyanın en parlak fikrini bile batırmanın en hızlı ve en acı verici yoludur.
Çok doğru.
Metin, doğru ortağı nasıl seçeceğimiz, bu güç birliğini hangi kurallara göre kuracağımız konusunda hiçbir ipucu vermiyor.
Ki asıl sanat burada başlıyor.
O zaman bu tavsiyenin alt metnini de bizim doldurmamız gerekiyor.
Aynen.
Belki de metnin burada ima ettiği şey, başarının artık sadece bireysel yetenekle değil, bir küratörlük yeteneğiyle ilgili olduğu.
Küratörlük yeteneği, sevdim bunu.
Yani senin görevin her alanda en iyi olmak değil, her alanın en iyilerini bir araya getirecek vizyona ve alçak gönüllülüğe sahip olmak. 2026'daki asıl yetenek bu olabilir. Kendi eksiklerini bilmek ve o eksikleri dolduracak doğru insanları bulup onlara alan açabilmek.
Hı hı.
Bu, ben her şeyi yaparım egosundan, biz birlikte ne inşa edebiliriz vizyonuna geçiş yapmak demek.
Mükemmel bir sentez, küratörlük yeteneği. Bu tavsiyeyi pasif bir arkadaşlarından yardım al seviyesinden aktif bir takım tasarlama stratejisine yükseltiyor.
Evet.
Bu sosyal çevrene artık bir arkadaş grubu olarak değil, potansiyel bir yetenek havuzu olarak bakmanı gerektirir.
Tam olarak.
Kimin analitik zekası güçlü, kimin satış becerileri eşsiz, kim detaylarda boğulurken büyük resmi görebiliyor, bu analiz duygusal ilişkilerin ötesine geçen tamamen stratejik bir haritalama gerektirir.
Kesinlikle.
Bu da bizi o büyük projenin, o cesur başlangıcın ve o güçlü ekibin doğal sonucuna, yani paranın kazanıldığı noktaya getiriyor.
Evet, tüm bu adımların amacı finansal bir sonuç üretmekti. Ve diyelim ki her şey yolunda gitti. Proje tuttu, yeni kariyerin parladı, ortaklıklar meyvesini verdi ve para akmaya başladı.
Harika.
Çoğu başarı hikayesi burada ve sonsuza dek mutlu yaşadılar diyerek biter. Ama elimizdeki analiz en kritik ve genellikle en sıkıcı bulunan adımı sona saklamış.
Ama belki de en önemlisini.
Kesinlikle.
Çünkü bu son adım, kazanılan başarının şans mı yoksa sürdürülebilir bir sistem mi olduğunu belirler. Bu, tüm o coşkulu ve cesur adımları topraklayan, ayakları yere basan tavsiye.
Metin son noktayı şöyle koyuyor. Finansal güçlenmeni sağlayacak yatırım kararlarını da ihmal etme ve hemen arkasından o can alıcı felsefeyi paylaşıyor.
Evet.
Maddi refah seviyeni kalıcı kılmak sadece kazanmakla değil, doğru yönetmekle de ilgilidir. Bu cümle tüm o büyük hayallerin nasıl buhar olup uçmayacağını...
Nasıl kalıcı bir refaha dönüşeceğini anlatıyor.
Aynen öyle.
Kesinlikle. Bu tüm analizin en pratik ve en acımasız gerçeği. İlk üç adımda bahsedilen her şey, heyecan, cesaret, sinerji, sana sermayeyi getirir.
Hı hı.
Ama o sermayeyi geleceğe taşıyacak olan şey bu son maddedeki bilgeliktir. Bu, bir piyango talihlisiyle sıfırdan bir servet inşa eden bir girişimci arasındaki temel farktır.
Çok iyi bir benzetme.
Birincisi bir rüzgara kapılır, ikincisi ise o rüzgarı kendi yelkenini doldurmak için kullanacak bir sistem kurar.
Metin, başından sonuna kadar bir motivasyon ve aksiyon çağrısı yaparken finali en önemli finansal okuryazarlık kuralıyla bağlıyor. Kazanmak oyuna girmektir.
Ama oyunda kalmak,
Ama oyunda kalmayı sağlayan şey korumak ve büyütmektir.
bu oyunda kalmak benzetmesi çok iyi ve bu yay burcunun o özgürlük arayışıyla da doğrudan bağlantılı. Aslında o çok arzulanan, canım ne isterse onu yaparım özgürlüğünü sana getirecek olan şey kazandığın ilk büyük para değil.
Değil.
O parayı yöneterek kurduğun sistemdir. O sistem sen uyurken veya yeni maceralara atılmışken bile senin için çalışmaya devam eder.
Aynen öyle.
Yani finansal yönetim o bitmeyen maceraperest ruhun yakıt deposunu sürekli dolu tutmanın tek yolu.
Tam da bu. Hatta bir adım ötesi var. İyi yönetilen bir finansal sistem, bir sonraki büyük ve heyecan verici projeyi finanse etmek için bir fırlatma rampası görevi görür.
Evet.
Yani amaç sadece parayı biriktirip üzerine oturmak değil. Amaç, gelecekteki tutkularını ve maceralarını başkalarının onayına veya finansmanına ihtiyaç duymadan hayata geçirebilme gücünü yaratmak. Bu özgürlüğün en saf hali.
Harika. O zaman tüm bu yolculuğu özetleyelim. Elimizdeki bu metin aslında dört aşamalı bir dönüşüm hikayesi anlatıyor. Önce içe dönüp o adanmışlığı ateşleyecek kıvılcımı, yani doğru projeyi bulmak.
1,
Sonra dışa dönüp o proje için konfor alanını terk etme cesaretini göstermek.
2,
Ardından egoyu aşıp doğru insanlarla güç birliği yaparak vizyonu büyütmek.
3.
Ve son olarak elde edilen sonucu akıllı bir sistemle yöneterek kalıcı bir özgürlük inşa etmek. Cesaretle başlayıp bilgelikle biten bir yol haritası gibi.
Çok yerinde bir özet. Bu analizin asıl değeri sana şu hisseye yatırım yap gibi hazır cevaplar vermemesi.
Evet.
Bundan çok daha değerli bir şey yapıyor. Seni ham potansiyelini alıp onu işlenmiş ve kalıcı bir değere dönüştürecek zihinsel bir modele davet ediyor. Mevcut durumunu, alışkanlıklarını ve en önemlisi potansiyelini dürüstçe sorgulaman için güçlü bir katalizör görevi görüyor.
Yani sana bir harita vermiyor ama eline bir pusula tutuşturup yönü gösteriyor.
Aynen.
Yolu senin çizmeni bekliyor.
Kesinlikle. Ve bu çok daha güçlü bir yaklaşım. Çünkü herkesin yolu, kaynakları ve hedefleri farklı. Standart bir tarif yerine sana özel bir strateji geliştirmen için zihnini hazırlıyor.
Hı. Ama bitirmeden önce aklında bir düşünce tohumu bırakmak istiyorum.
Lütfen.
Peki tüm bu tavsiyeleri bir kenara koyarsak, metnin en başında belirtilen o atılım yapma enerjisi gerçekten sadece 2026 yılına veya sadece yay burcuna mı özgü? Yoksa bu doğru anı, doğru fikri ve o bir anlık cesaret kırıntısını bekleyen herkesin içinde zaten var olan evrensel bir potansiyel mi? Belki de bu analiz sadece senin için değil, içinde o kıvılcımı hisseden herkes için bir çağrıdır.